Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Go'ya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm biraz kısa sürecek. Kusura bakmayın. Çünkü şunda yine bir şey roket takımından birisiyle savaşalım. İsmi Grunt mu yine? Yine mi Grunt? Ha, neyse boş verin. Evet, bu arada ya şu Growlithe'yi ben bir ara bir tekrardan şey edeyim. Fungus. Şu Fungus'u al hemen. Done. Tamam. Use this party diyelim. Evet, fırlat. Murkrow Stanky'ye karşı. Hayır Stanky alamaz. Al al al. Oh oh. Stanky'nin içinden geçtik arkadaşlar. Şimdi ne atacaksın? Sabley'i. Evet, Sabley'i dal. Dal lan dal. Ne yaptım ben? İyi tamam, canı çok azaldı. Sıkıntı yok. Fungus gel bakayım. Tek yedi. <laughs> Tek attım. <laughs> Evet, şimdi şöyle. Lan lan hiç saldırmadım. Oha, bu çok güçlü. Ölmez lan bu. Evet. Sıra sende ha. Oo, oo kaybettik. Evet. İlk kaybedişimiz. Tekrar savaşabiliyorsak. Blanche Trainer bilmem ne bilmem ne diyor. Good effort. Rematch diyelim. Şunları bir değiştireceğiz o zaman. Murkrow, Growlithe ve Ekans gelsin. <laughs> Ekans. <laughs> Her neyse, hadi bakalım. Fırlat. Onu da fırlat. Yine mi Stanky'ye karşıyız? Tamam. Hadi Murkrow. Dal oğlum. Dal oğlum. Aldık. Aldık tamam aldık. Murkrow'un canı gram kaldı ama yine de aldık. Hadi Sabli'ye, evet vurduk. Vurduk. Vurduk mu vurduk kardeşim. Beni alakadar etmeye. En azından uf uf uf. Hadi Growlithe son canına kadar savaş atıyor. Üf üf üf. Helal olsun lan Growlithe. Kazandık. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Evet. Seni de yeneriz böyle. You win. Evet. 500 Stardust. Bilmem ne. Ve onda 5. Roket takım eziliyorsunuz kardeş. Evet. Bir Pokemon daha kurtaralım. Evet, Stanky. Stanky. Gel bakayım. Gel bakayım canım. Babana gel babana. <laughs> Neyse. Şunu da yakalayalım. Ne olur kaçma. İşte bu Stanky. Evet, Stanky'yi de kurtardık.
Okey. Gitme. Gitti. Ben bir savaş daha yapardım. Her neyse. Ne oldu ya? Dışında böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>